Değerli izleyiciler merhabalar. Bir Sektörende daha sizlerle birlikteyiz. Bugün enerji konusunu sizlerle konuşacağız. Evlerimize kapandığımızdan beri ve tabii ki sosyal hayatımızın da, üretim hayatımızın da, ekonominin de en önemli üretim gücü enerji doğal olarak. Evimizde kapandığımızdan beri de aslına bakarsanız çok daha önemli bir hale geldi. Çünkü elektrik olmadan evlerimizde hiçbir şey yapamayacak durumdayız. Yanımızda da UEDAŞ Genel Müdürü Gökhan Fatih Danacı var. Fatih Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsınız? İyisiniz. Çalışmalarınızın yoğunlaştığını, daha da yoğunlaştığını biliyorum ben. 7/24 zaten görev yapan bir ekibiniz var.
Evet.
Ben sohbetimize şuradan başlamak istiyorum. Bu pandemiden önceki elektrik enerjisiyle ilgili hedeflerinizle pandemiden sonraki hedefleriniz, yatırım hedefleriniz, işte dağıtım şirketlerine vereceğiniz hizmetlere dönük hedeflerinizde bir değişiklikler oldu mu?
Yani şöyle söyleyelim, bu pandeminin yani salgın hastalığın getirdiği etkiler tabii ki olacak. Yani iş hayatına etkileri olacak bu salgın hastalığın. Genel anlamda bir değişiklikler olacaktır ama hani bizim yatırımlarımız, arıza boyutu, yaptığımız yatırımlarımıza, işlemlerimizde çok büyük bir etkisi şu anlamda, teknik anlamda olmayacaktır yani. Sanayi şu anda sanayi el enerjisi biraz işte sektörel ticarethaneler dediğimiz, çünkü yoğun kapanan AVM'ler, bunlar da biliyorsunuz kapalı. Bunlarda bir tüketimde düşüş var. Meskenlerde bir artış var tüketimlerde. Yani insanlarımız eve doğru yönlendi. Bir yönlenme var ama normalleşme sürecine girdiğimizde bunlar da normal yerlerine gelecektir. Bizim teknik anlamda yaptığımız çalışmalar hep tedarik sürekli. Hep bu ifadeyi kullanırlar aslında. Biraz da açayım bunu. Yani enerjinin kesilmemesiyle ilgili. Kesilse de alternatifinin olabilmesi anlamındaki çalışmalarımız, yenileme, yani eskimiş bir şeyi yenileme, yenisini yapma ya da ilk defa elektrik verdiğimiz bir yere ilk şebekeyi götürme şeklindeki işlemlerimiz aslında çok büyük bir değişikliğe uğrayacağını düşünmüyorum. Ama tabii olaylara bakış açımız, işlemlerimizi yapışımız daha çok dijitalleşme yoluna gideceği kesin. Zaten bu yönde bir çalışma vardı. Bunu kurgulamak için uğraşıyorduk, yapıyorduk, geliştirdiğimiz, yaptığımız yerler de var. Belki insanlarımız hissetmedi. Çünkü bu altyapı vardı aslında bizde. Çünkü çalışanlarımızın büyük bir kısmını da biz home office, yani saha ekiplerinin dışındaki içeride bulunan teknik ama idare diyebileceğimiz insanlar evde çalışmaya yönlendirdik. Yani bu altyapı gibi dijital yapıların daha da yoğunlaşarak kullanacağını göreceğiz. Sektörde başka ne etkileri olacak? Hani biz büyük bir işletmeyiz aslında. Yani hani bir fabrika gibi düşünebilirsiniz ama alanı çok büyük bir fabrika gibi düşünün yani. Çok büyük bir 4 ile bakan çalışanları olan bir işletmeyiz biz. Bu işletmenin koordinasyonunu yapabilmek, bu insanların bu tip işlerde sosyal mesafenin sağlanabilmesini elde edebilmek. İşte vatandaşlarımızın bir kısmı tabii arızaya oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz, bunlarla ilgili şeyleri oluyor. İşte maske takıyor arkadaşlar. Bununla ilgili koruyucu ekipmanlarını kullandırıyorlar. Bunları bahsederiz zaten.
Ben oraya geleceğim Fatih Bey.
Evet.
Şöyle, siz <clears throat> 5 ile hizmet veren bir merkezsiniz Bursa'da UEDAŞ olarak bildiğim kadarıyla.
4 tane. Bursa, Balıkesir, 4.
4 pardon. Evet, 4 ile 5 milyon 5,
5 olur mu bilmiyorum. Olursa <laughs> 5 milyon kişi. Evet.
yani gayet güzel çalışıyorsunuz. Çok da güzel hizmetler çıkarıyorsunuz.
Sağ olun.
Olur, niye olmasın? 5 de olur.
<laughs>
5 milyonluk bir nüfus bu aşağı yukarı. Bu 5 milyonluk nüfusa hizmet verirken birçok merkezinizle pandemiye karşı ne tür önlemler aldınız bu süreç içerisinde?
Evet. Şöyle anlatayım.
Hangi işleriniz yoğunluk kazandı?
Hı.
Öncelik kazandı?
Evet. 4 ilde hizmet veriyoruz. 12 tane müdürlüğümüz var bizim. 54 tane de arıza merkezimiz var. Aslında biz sahaya dağınık bir şekilde bu işlemleri yerinde çözme adına bu işlemleri yapıyoruz. Bunu hep konuşuyoruz. Biz buranın sahanın jandarması gibiyiz. Her yerde varız, her yere ulaşıyoruz. Ulaşmak için de saha ekiplerimiz hep belli noktalarda, yani müdürlüklerin olduğu yer değil de arıza noktalarına daha yakın olabilecek şekilde ilçelerde de konuşlanmış arıza bakım onarım ekiplerimiz var. Ne yaptık bu süre zarfında? Aslında ilk başta Sağlık Bakanlığı'nın bize gösterdiği direktifleri değerlendirdik. Kurulumuzu kurduk. Bizim de bir kararlarımızı hızlı alabileceğimiz, ne yapacağımızı koordine edebileceğimiz bir kurul kurduk. Bununla ilgili de hemen ilaçlamayla ilgili bir firmayla anlaştık. Periyodik olarak bütün merkezlerimizi, araçlarımızı ilaçlama yaptık. Bu da operasyonel olarak aslında coğrafyayı düşünürseniz, yani Trakya tarafında Gelibolu tarafını düşünün. İşte adalar var, Gökçeada'yı düşünün. Alt tarafta Edremit'i, Yalova'yı, bu büyük bir bölgeyi haftada bir olarak ilk başlangıçta, çünkü bir ilaçlama o yoğun dönemi atlatmak adına iki ekip iki koldan girerek ilaçla ilaçlı araçlarımız dahil bunu başlattık. İşte personellerimize alımlarımızı hızlı bir şekilde gerçekleştirdik. Maskemizi aldık, eldivenimiz var. Bunlarla ilgili tedarik ve belli oranda, çünkü sürekli her gün bir tane vermek zorundayız çalışanımıza. El dezenfektanlarını zaten işletmelerimize koyduk, AOB merkezlerimize koyduk. Bir de küçük el dezenfektanı aldık ki sahada çıktığında bir olumsuz bir şey olduğunda hemen kullanabilsin diye.
Evet.
Bunlar önemli. <clears throat> Bir de biliyorsunuz 60 yaş üstü yeni doğum yapmış, hamile, engelli personellerimiz vardı. Bunları şu anda hala izinde onlar. Hem önce idari izinde, şimdi yıllık izinlerini kullandırıyoruz. İşletmelerimize onları almıyoruz. Bu risk altında oldukları için bunları korumaya çalışıyoruz. Bunun dışında sürekli ateş ölçme işlemi hep gösterilir. Hakikaten yapıyoruz bunu. Gelen her sabah, işte benimkini de biraz önce ölçtü arkadaşlar. Mesai saatlerimizi değiştirdik. 12.30-17 yaptık. Bunu da biraz daralttık. Çalışanlarımızı aynı işi yapan iki kişi varsa onları dönüşümlü getirmeye çalıştık. Arıza merkezlerimizde personellerimiz işte bizim bazen araçlarımıza gidip geliyorlardı. 4 kişi, 5 kişi. Bazen de işte toplu taşımayı kullanıyordu. O ilk dönemlerde, bu yoğunluğun olduğu dönemlerde ekstradan nakdi yardımda da bulunarak, yani bunların yol paralarını da karşılama, yani kendi araçlarına gelmesini karşılama yoluna da gitmeye çalıştık. Yani olabildiğince toplu taşımayı kullanmasınlar. Çünkü çok değerli bu personellerimiz bizim için. Şu anda hastanede biliyorsunuz doktorlarımız, hemşirelerimiz, oradaki sağlık çalışanlarımız yoğun bir çaba içindeler. Bunların da enerjilerinin buradaki ekipmanların çalışabilmesi için altyapının sağlam olması lazım. Bu konuda çok yoğun, düzgün çalışmamız lazım. Bundan dolayı da bizim personelimiz de aslında değerli. Bunu korumak için çok uğraştık. Çünkü onlardan birine bir şey olduğunda ya da annesi babası bununla ilgili bir pozitif teşhis konduğunda onunla çalışan arkadaşlarla birlikte 14 günlüğüne biz izne gönderdiğimiz kişiler oldu. İşte babası pozitif çıktığı söylenen kişiyi eve gönderdik. Bir de aynı odada ya da bölümde olan kişileri de gönderdik. Yani bu riski almamaya çalıştık özellikle. Bu tip çalışmalarımız oldu.
Evet.
Arıza merkezlerinde grupları aynı anda getirmemeye çalıştık. 15-20 dakika aralık vermeye çalıştık. Yani mesai saatleri diyelim 8-16 çalışıyorlar. Birini 8'e 10 kala, birini 8'e 10 geçe getirdik. İkili, üçlüleri, bunları sağlamaya çalıştık.
Evet.
Çağrı merkezimizi home office, evet, buyurun.
Şimdi şeyi, pardon söze araya girdim ama şunu eklemek istiyorum. Benim kuşağımın elektrikle ilgili, elektrik kesintisiyle <clears throat> ilgili geçmişten gelen bir anksiyetesi var.
Evet.
Dolayısıyla açıkçası ben özellikle bu evlerde, konutlarda elektrik kullanımı yoğunluğunun zaman zaman kesintilere yol açabileceği gibi bir, dediğim gibi bilinçaltı bir korku var. Çünkü benim gençliğimde medyanın en belirgin haberlerinden birisi şeydi. Bulgaristan'la yeni elektrik anlaşması yapılıyor. Bulgaristan'la yeni <laughs> elektrik anlaşması yapılıyor ki o zamanki enerji hatları öyle bir sistem varmış demek ki.
Evet.
Fakat Neredeyse ben hiç elektrik kesintisi en azından benim bulunduğum bölgede gerçekleşmedi. Bu elektrik kesintisiz enerjinin kesintisiz elektrik vermekle ilgili nasıl önlemler alındı sahada?
Şöyle kısa vadede çalışmalar tabii ki oluyor. Tahminleme yaparak bazı yerlerin arıza olabileceğini öngörüyoruz. Yani görüyor arkadaşlar. Bununla ilgili müdahalelerde bulunuyorlar. Ama bu uzun soluklu bir iş. Yani bizim bugünden yarına, yarına hemen bir şeyleri çözebilmemiz öyle kolay değil bizim sektörümüzde. Uzun soluklu hakikaten bir emek var aslında bunda. Bu dediğinize gelebilmek öyle kolay değildir. Altyapı tesisleri için konuşuyorum. Yani bunu genelliyorum. Niye? Su da böyle, kanalizasyon da böyle, doğalgaz da böyle, elektrik de bir altyapı tesisi. Altyapı tesislerine bu konuma gelmek önce hemen bir anda olacak bir iş değil. Emek var, planlama var, doğru yönlendirme var, doğru yere yatırım var, doğru yere müdahale var. Belki ben de belki yaşıtızdır diyeceğim ama yani o şeyleri biz de ben de duymuşluğum var. Bu tabii ben elektrik mühendisiyim. Bu sektöre girdiğimizde başka şeylerle çalışıyorduk ama hani dağıtım sektörü, ben 13-14 yıldır bu sektördeyim. Dağıtım sektörüne girdikten sonra bura çok farklı bir yer. Hakikaten uzun soluklu çalışmanız lazım. Planlamanızı doğru yapmanız lazım. Doğru yerlere yatırım yapmanız lazım. Koşullara göre hareket etmeniz lazım. Bir iyileşme olduğunu ben de düşünüyorum. Doğrudur. Ama bu arıza bazen öyle bir şey oluyor ki elinizde olmayan bir şey oluyor. Biri geliyor bir kazı yapıyor, kabloyu koparıyor. Yani buna müdahale etmek de belli bir süre alıyor ne yazık ki.
Evet.
Hani bunu kısaltabilmek adına alternatif işte tedarik sürekliliğini başka yerden besleme ihtimallerini getiriyoruz ama bazı bölgeler var, uzak olabiliyor, sıkıntı çıkabiliyor, geliyor kazıyor, koparabiliyor, geliyor bir kamyon mesela haberlerde çıktı en son işte freni patlıyor, direğe çarpabiliyor, doğalgaza bize. Yani bunlar olabilecek işler tabii ki. Bunların da çözümü ne oluyor? Hızlı müdahale.
Evet. Şimdi tabii enerji yatırımları gerçekten uzun vadeli planlamalar gözetilerek hayata geçirilmesi gereken şeyler.
Evet.
Şu soru geliyor aklıma. Şu anda kullandığımız elektrik enerjisinin kaynağı ne esas olarak hangi yöntemlerle elektrik elde ediliyor?
Şöyle anlatayım.
Ne, yani yatırımlar ne yönde yoğunlaşmış vaziyette onun için?
Evet. Enerji sektörünü şöyle anlatayım ben size. Ben dağıtım bölgesinin dağıtımdan sorumlu genel müdürüyüm aslında. Uludağ Elektrik Dağıtım. Kısaca bunu bir anlatayım. Yani bu da bir zincir aslında. Bir üreten var, bir ileten var, bir dağıtan var, bir de perakende satış yapan var. Sektörümüzü kısaca böyle anlatabiliriz. Üretim dediğimiz dağıtımın içinde de üretim yapan santraller var bize bağlı ya da daha büyük böyle işte sizin anlatabileceğim Atatürk Barajı var mesela. Çok büyük bir hidroelektrik santral.
Evet.
Doğalgaz çevrim santrali var, büyük santraller.
Aslında burada çeşitlilik artmaya başladı ve yerellik artmaya başladı. Olabildiğince kendi öz kaynaklarımıza, yani aslında yenilenebilir enerji dediğimiz rüzgardır, jeotermal var, HES var, HES'i de sayabiliriz. HES zaten onun içinde. Bu tip şeyler arttı. Bu oran da artmaya başlıyor. Biz aslında bunun dağıtan tarafındayız biraz da. Yani bize bir enerji geliyor, biz bunun uhdesine bakmadan size satışı da perakende şirketleri yapıyor. Sayaca kadar, sayaç da bizim sorumlu. Oraya kadar dağıtılmasından sorumluyuz. Aslında ne geldiğiyle çok şey yapmıyoruz ama genel anlamda söylediğimizde bunların hepsi var. Rüzgar özellikle Türkiye'de güneşe dayalı GES'ler çok fazla artmaya başladı. Bu tip enerjide çeşitlilik ne kadar fazla olursa, dışa bağımlılık ne kadar azalırsa, yani ithal kömürden tutun da işte doğalgazdan elektrik üretimi dışındaki şeyleri düşünürseniz ne kadar çok yerli kaynak kullanırsak bu bizim için dış ticaret açığımız anlamında bir pozitif artı yazar bize.
Fosil enerji kaynakları gittikçe zaten terk ediliyor. Tükenmesi <clears throat> ihtimali bir yana gittikçe de terk ediliyor. Çünkü gerçekten dünyaya maliyeti, doğaya maliyeti çok yüksek fosil yakıtların.
Evet.
Dolayısıyla doğal enerji kaynakları bakımından da zengin bir ülkeyiz. Az önce sizin altını çizdiğiniz gibi. Bu yöndeki gelişim olanakları, gelişim yönü nasıl, vizyonu nasıl şu anda?
Şu anda olabildiğince
Ülkemizde genel olarak soruyorum yani.
anladım. Şu anda doğal enerji kaynaklarımızda hidroelektrik santrallerimizin büyük bir kısmını yapıyoruz, yapmaya devam ediyoruz.
Doğal enerji kaynakları için.
Zaten olabildiğince akarsularımızı, nehirlerimizi kullanıyoruz bu konuda. Devam ediliyor bundan.
O da çok tartışma konusu yaratan bir şey. Özellikle çevreciler sürekli sorun çıkarıyordur size herhalde.
Bizim tarafta değil ama işte vardır tabii yani çevrecilerin, ama bunların hep ÇED raporları, etütleri yapılıyor. Ondan sonra karar veriliyor bu işlere. Bu işler hani bir anda biz buraya baraj yapalım şeklinde büyük bir etüt gerektiriyor. Yani kolay değil, kurulacak yerinde doğru seçilmesi. Bunun sulama boyutu var. DSİ'ye sağlanan boyutları oluyor. Sulamanın yapıldığı mesela Atatürk Barajı düşünsenize GAP bölgesinin sulamasının tamamını karşılayan büyük bir baraj. O bölgede devam eden var.
Evet.
Bu tarafta hidroelektriği söyledikten sonra jeotermal kaynaklar var. Yani içerideki sıcak sudan üretilen jeotermal kaynaklar var. Bunlar büyük oranda. Rüzgarlar zaten devam ediyor. Aslında biraz daha dünya RES ve GES üzerinde yoğunlaşma var. Çünkü öbür kaynakları genelde hep eski şeylerle devam ettiğimiz için JES, GES ve rüzgar bu konuda şu anda trend diyebiliriz.
Evet. Şu anda ülkemizde ne kadar?
Ama en fazla güneş.
Şu anda ülkemizde JES, GES ve hidroelektrik, pardon JES'in evet, rüzgar, güneş ve jeotermal enerji kaynaklarından elde edilen, kullandığımız enerji ne kadarı oran olarak?
O oran olarak tam rakam vermeyeyim ben. Ben de tam bilmiyorum çünkü. Şey yapmayayım bu konuyu. Çünkü bizim alanımızın dışında bir konu ama çoğunlukla bizim termik santrallerimiz, kendi yerli yakıtlarımızda lignit kullanan termik santrallerimiz büyük çapta var. Hidroelektrikler var. RES'lerimiz büyük anlamda var. JES'ler var, jeotermaller var. Bunların oranları artıyor. Dağıtım bölgesinin içinde bizim bölgemizde bizim hatlarımıza bağlı olan santrallerden söylersek genelde en büyük oran 60-70 oranında yüzde bizim bölgemizde RES'ler. Rüzgara dayalı enerji, evet.
Çok güzel.
Bunların çoğunluğu onlar. JES de var. İkinci gelen o ve GES'ler. 2 ve 3 sıralamayı böyle yapabiliriz. Bizim sistemimize, yani dağıtım sistemimize bağlı. Türkiye'yi düşünürsek daha büyük çaplı, orada oranlar farklılaşabilir. Bizim dağıtım bölgemizin içindekiler bu şekilde.
Evet. Yani bu çok <clears throat> sevindirici bir haber, keyif verici bir haber. Çünkü doğal kaynak, adı üstünde doğal kaynak, çevreye zarar vermeden ve belli bir yatırım maliyetinden sonra da elde edilmesi için ayrıca bir işletme maliyetleri dışında maliyet gerektirmeyen önemli bir enerji kaynağı çünkü doğal enerji kaynakları.
Evet.
O açıdan %60 bulması çok sevindirici bir şey.
Doğru.
Benim aklıma şimdi şu geliyor. Aslına bakarsanız siz kurum olarak da krizlere hazır bir kurumsunuz zaten. Çünkü özellikle böyle toplumsal düzeyde, ülke bazında Allah korusun deprem gibi, sel gibi her türlü afette ciddi anlamda ilk etkilenen ve ilk harekete geçmesi gereken kurumların içinde siz varsınız. Fakat pandemi çok farklı.
Evet.
Pandeminin küresel çapta gerçekleşmesinin olumsuz ve ayrıca etkileri oldu mu diye aklıma geliyor
Doğru.
sizlere.
Şöyle anlatayım. Biz aslında AFAD dediğimiz bu afetle ilgili kısımlarla ilgili biz hep elimizde planlarımız, ne yapacağımızla ilgili çözüm ortaklarımız, böyle bir ifadesi vardır bunun çünkü. Destek çözüm ortağıyız. Biz enerjinin bu bölgedeki destek çözüm ortağıyız. Yani biz enerjiden sorumlu kişi biziz aslında.
Evet.
İşte deprem yaşadık aslında, sel felaketi de gördük. Ben yaşadım yani onu söyleyebilirim. Müdürlük yaptığım dönemlerde deprem de gördüm. Buradaki müdahalelerde bulunduk. Buradaki koordinasyonu, iş yapışlar hep bunlar hazırlıklı şekilde ama salgın da tabii bu AFAD şeyin içinde geçer ama salgın hep küçük çaplı, işte hayvansal kaynaklı çıkan bölgeleri, köyleri, küçük bir beldeyi karantina alma şeklindeydi. Ama bu uğraştığımız şey çok farklı bir şey. Dediğiniz gibi küresel ölçekte, yani ülkemizi geçtik artık, küresel ölçekte çok büyük etkileri olan, çok sayıda insanın enfekte olduğu bir durum. Bu neyi etkiliyor? Her şeyi etkiliyor. Dünyada uçuşlar durdu.
İşte petrol fiyatları bir yere gidiyor, dolar bir yere gidiyor, bizim ülkemiz açısından söylüyorum. Ekonomilerin çoğu durdu.
Bütün dengeleri değiştirdi.
Evet, yani bunu bir görmemiz lazım. Şu anda bir şey var yani, şöyle söyleyeyim. Ne olacağını göreceğiz. Yani bundan sonrasının ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Bir şey var. Ekonomik olarak aslında bizim malzeme boyutunda belki etkileyebilir diye düşündük ama biz bu sene malzemelerimizi biraz erken almıştık. Bunun da bir artısını gördük. Çünkü malzemeler dediğimiz şeyler bazen elektronik cihazların içindeki kart olabiliyor. İşte bu sayaçlarımızın daha çok kullandığımız, bunlar dış menşeli olabiliyor. Türkiye'de üretilse de bazı parçalar dışarıdan tedarik edilip monte edilip satılabiliyor. Çin burada bir etken oluyor tabii. Çok şükür burada bir şeyimiz yok, eksiğimiz yok. Bununla ilgili önden almıştık biz biraz.
Çin etkili oluyor dediniz.
Bunun faydası.
Esas üreticisi mi Çin?
Tabii şimdi elektronik sektöründe bu kartlar, elektronik sistemlerde dünyanın en büyük üreticisi aslında Çin bu konu.
Üreticisi, evet.
Tabii bu konularda birçok şeyde o var. Hani bizim kullandığımız malzemelerin büyük bir kısmı Türkiye'de üretiliyor ama elektronik anlamda söylediğimiz parçaların bir kısmı ana tedarikçi olarak oradan sağlanıyor, oradan alınıyor, birleştirilip satılabiliyor. Bunların etkileri olacaktır. Bunu göreceğiz. Biz şu anda kendi bölgemiz açısından söyleyebilirim. Çok büyük bir sıkıntımız yok. Çok şükür. Yani elde edemediğimiz, yapamadığımız, alamadığımız bir malzememiz yok.
<clears throat> Peki Fatih Bey, Bursa özeline gelirsek, Bursa'da kullanılan enerji oranlarıyla ilgili bize bilgi vermeniz mümkün mü? Şu aşamada ne kadarı endüstride, ne kadarı konutta, böyle bir rakamlar var mı elinizde?
Yani şöyle söyleyeyim, Bursa'nın çoğunluğu sanayi ağırlıklı. 60-70 seviyesinde sanayi ağırlıklı diyebiliriz. Bursa'nın sanayinin çok teknik konular bunlar ama hani iletim seviyesinden daha çok alıyor onlar.
Evet.
Büyük sanayi olduğu için bizden değil de iletim seviyesinden alıyorlar. Bizden alanlarda bir yavaşlama oldu. Onu görüyoruz. Yani biz şöyle söyleyeyim, tüketim bazında baktığımızda Mart ayının son 10 günü falan çok hissedemedik aslında onu biz, görülmedi. Ama Nisan ayıyla birlikte bir %20'lik genel anlamda tüketimde bir daralma var.
Evet.
Mesken tüketimlerinde işte 16-17'lik bir artış var. Sanayide %10, %15 seviyelerinde bir düşüş var tüketim anlamında ama iletim bazlı da daha büyük bunlar. Çünkü bazı büyük fabrikalar biliyorsunuz üretimlerini durdurdu. Bununla ilgili. Ticarethanelerde bir artış, özür dilerim düzeltiyorum, düşüş var. Çünkü birçok yerde kapatıldı.
Birçok işletme, dükkan kapandı.
Çarşılar, evet, çarşılar kapatıldı. İşte küçük esnaf kapattı. Bu ticari şeyde de bir 10-15'lik bir düşüş var. Ama meskende dediğim gibi 16-17'lik bir artış var.
Mesken çünkü insanlarımız hep evlerinde. Dediğiniz biraz önce ilk başta sordunuz ya, eve gittiğinde elektrik yetmez mi acaba da bir korkuya kapıldık diye söylediniz. Aslında bunlar hep böyle bir marj bırakılarak hesaplanan şeyler. Yani evde herkes aynı anda çamaşır yıkarsa, aynı anda bulaşık yıkarsa bunun etkileri belki olabilir kısa vadede ama hani böyle bir aynı anda yapılan işleyiş yok. Aynı anda işler çok yapılmadığı için bir de altyapıda artık bunları belli bir seviyeye gelindi birçok yerde. Marj hesaplamalarımızda bir marj bıraktığımız için burada çok büyük bir sıkıntı yaşamadık çok şükür. Genel tüketim bazda da bu şekilde söyleyebilirim düşüşleri, artışları.
Tamam, çok sağ olun. Şahsen benim bilinçaltımdaki ya elektrik kesilirse korkusunu birinci ağızdan ben biraz dindirmiş oldum.
Yani elektrik kesilmez inşallah diyelim. Yani biz de kesilmemesi için buradayız. Elimizden geleni yapıyoruz. Elektrikler, ya bu stres bende de hep vardır. Bir toplantıya gidersiniz. İşte mülki erken olur, vali olur, bakan seviyesinde. Ya bu tabii kötü bir şey. Biz hiç olmaması için uğraşıyoruz. Hakikaten ben sizden daha çok stresliyim aslında. Ama
Yani
bu stresi azaltmak için biz yoğun bir çaba harcıyoruz. Rahatlama var mı? Ne zaman rahatlarsanız o daha tehlikeli bir şey. Rahatlamamak, yani bizim bu stresi yaşamamız aslında işimizi daha doğru yapmamızı sağlar. Biz bu stresi yaşamaya devam edeceğiz. Çalışanlarımız, müdürlerimiz, işletme müdürlerimiz bu stresi yaşamalı. Yaşarlarsa siz o stresi yaşamazsınız, kurtuluruz. Yani bu sıkıntıyı bir daha duymazsınız inşallah.
evet, sağ olun. Yani sağ olun. Yani bir Mülki Erkan'la herhangi bir toplantıda sigorta atsa herkes dönüp size bakıyor. Sizin bu konudaki sorumluluğunuz daha yüksekmiş hakikaten.
Evet. Sıkıntı tabii yani bunları yaşamış biri olarak kötü bir algı. O yüzden o stres her zaman bizde var, sizde olmasın. Bize verin o stresi. Biz almalıyız zaten. Siz ne kadar rahatlarsanız biz o stresi daha, çünkü şöyle de var Nail Bey. Bir seviyeye getirirsiniz bir işi. Yani şu anda yaşamadık diyorsunuz değil mi?
Evet.
Kanıksamışlık olsaydı ya nasıl olsa gidecek derdiniz, önemsemezdiniz. Ama şimdi elektrik gitmediğinde şimdi giderse tepkiniz daha fazla olur. Yani
Tabii bir konfor alanı yaratmış olduk şu anda.
konfor alanı yaratmış oluyoruz size. Bundan sonrası bizim için daha riskli. Yani bunu tutabilmek, o seviyeyi tutabilmek çok daha önemli aslında.
Evet.
Bu konuda yoğunlaşmamız lazım.
O sizlerin ve orada çalışan yüzlerce insanın emeklerine sağlık. Öyle görünüyor ki artık ülkemiz enerjide belli bir vizyona ulaşmış durumda.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
O vizyonda hepimize tabii ki güven veriyor.
Evet.
Programı toparlarken eklemek istediğiniz noktaları da alayım Fatih Bey sizden. Çok sağ olun, çok değerli bilgiler verdiniz.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Bizi konuşma fırsatı verdiğiniz için, bilgilerimizi aktarmamızı sağladığınız için. Elimizden geleni yapıyoruz. Arkadaşlarıma, saha ekiplerimize çok teşekkür ederim. Biz de oralardan geldik. Oralarda çalıştık. Arıza servislerinde bulunduk. Çok bölgede bulunduk. Hakikaten bu koşullarda çalışan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Önemli bir iş yapıyorlar. Hep bunu zaten sosyal medyada kullandığımız o fragmanlarda, yayınlarda, videolarda göstermeye de çalışıyoruz tüm insanlara. Ne yaptığını bu arkadaşlarımızın, çalışan arkadaşlarımızın nasıl bu işleri hakikaten zor iş. Hani iş normalde de ağır ve tehlikeli zor bir iş ama bu dönem neyle uğraştığınızı da bilmiyorsunuz. Yani salgın olduğu için mikrobun nereden geldiğini, kime olduğunu, nerede dokunduğunu, kendi sağlıklarına dikkat edecekler.
Maalesef evet.
Hem işi hızlı zamanda yapacaklar, hatasız yapacaklar. Bunlar hakikaten bunlara çok teşekkür ediyorum. Hani biz burada idareciyiz. Buralara geldik, idare ediyoruz, şey yapıyoruz ama idareciliğimizi yapıyoruz ama çalışan o sahadaki arkadaşlarıma, mühendisinden teknisyenine, teknikerine, temizlikte çalışan arkadaşımız da çok önemli. Çünkü onlar kolları, işte kapı kollarını, şeyleri silmeseler, bulaşmayı engellemek için o dezenfeksiyonu yapmasa bu arkadaşlarımızı koruyor onlar da. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Tüm çalışanlarıma teşekkür ediyorum. İnşallah bu dönemi bir sıkıntı olmadan atlattık. Sonucunu da böyle getiririz. Umut ediyorum güzel sonlanır. Normalleşmede de alacağımız doğru tedbirlerle onları yine koruyarak bir yerlere geliriz inşallah. Çok teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ederiz ve çalışmalarınızda kolaylıklar dileriz Fatih Bey.
Sağ olun, saygılar sunuyorum.
Sağlıcakla kalın. Değerli izleyiciler, bugün pandemide enerji, elektriği konuştuk. Konuğumuzla Sayın Fatih Bey'le. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.